Merhaba arkadaşlar. Anlık enerjilerde aklınızdaki kişi ve sizinle alakalı şu anki durumda duygular, düşünceler ve yakın gelecekte sizi ne bekliyor diye bir açılım yapacağım. Ayrı ve küs olanlar için değil, şu an var olan bir ilişkiniz varsa halihazırda yürüyen veya küs de olabilirsiniz ve devam ediyor da olabilirsiniz. Fark etmez, aynı şekilde yorumlayacağım. Şu an anlık enerjilerde aklınızdaki kişi ve sizinle alakalı düşünceler ne? Eril dişil şeklinde yorumlayacağım. Evet. Burada dişil enerjinin yoğun istekleri olabilir. İki vade önce yaptığınız konuşmada söylediğiniz, sarf ettiğiniz beklentilerinizle alakalı, isteklerinizle alakalı eril enerjinin biraz kaygılı, endişeli gördüm. Burada kendi istekleriniz doğrultusunda. Aslında duygularınız kötü değil, istekleriniz kötü değil ama burada eril enerji biraz kaygıya kapılmış. Bunları yerine getirememek, isteklerinizi yerine getirememek konusunda. Duygusal anlamda peki? Evet, siz dişil enerji isteklerini, beklentilerini dile getirirken biraz bencilce yaklaşmış olabilir. Yani eril enerjinin bakış açısına göre bencilce. Çünkü bu beklentilerini yerine getiremeyeceğini düşünen bir eril enerji var. Bu yüzden bu ilişki sanırım bitecek düşüncesine girmiştir. Şu an bitmiş olan bir ilişki anlamına da geliyor. Yani şu an ilişkinizde bir kırgınlık döneminde içindeyseniz bu onu gösterir. Eğer kırgınlık dönemi yoksa, halihazırda devam eden bir ilişki ise bu dişil enerjinin talepleri, beklentileri, istekleri eril enerjinin bu konuda tek taraflı düşündüğünü ve bu ilişkiyi bitirip bitirmemek arasında kararsız kaldığını gösteriyor. Duygusal açıdan mutlu olamayabilirim, beklentilerini yerine getiremeyebilirim. Ne yapacağım duygusu hakim eril enerjide. Peki yakın gelecekte sizi ne bekliyor diye bakalım. Tabii beklentilerinizi yerine getiremeyeceğim diye düşünen bir eril enerji var burada. Bu konuda fikrini söyleyebilir. Yani ben senin bu isteklerini, beklentilerini şu an yerine getiremeyebilirim. Hatta bu konuda çabalasam dahi istiyorum, isteklerini yerine getirmeyi istiyorum ama henüz bunu yapamayabilirim. Beni böyle kabul et duygusu hakim. Burada dişil enerji bu olası gelecekte, olası yakın gelecekte bu şekilde bir görüşme, konuşma olması mümkün.
Ben senin isteklerini, beklentilerini şu an istesem de yerine getiremem duygusu. Evet, bunu istiyorum ama şayet yerine getiremezsem sen ne diyeceksin? Sen bu konuda ilişkimizi bitirecek misin diye bir soru sorabilir gibi görünüyor. Yani dişil enerji taleplerini, isteklerini yerine getirmesi konusunda eril enerjiye isteklerini söyler. Eril enerji ben senin istediklerini yerine getirebilirim. Bu konuda ben bunu sana söylersem, bu şekilde kendimi ifade edersem sen bu ilişkiyi bitirir misin, beni sevmeyecek misin gibi bir ruh haline bürünebilir. İlişki bir çıkmaza girebilir. Peki ne olur sonuç olarak? Dişil enerji tavrını koyma konusunda yani katı. Ya benim isteklerim, beklentilerim yerine gelir ya da ben bu ilişkiyi bitiririm. Duygusu hakim. Aslında bunu istemiyor ama tavrını koyuyor. Ve sırf bu yüzden aranızda bir ayrılık döngüsü içine girebilirsiniz. Yani halihazırda devam eden bir ilişki ise bu, ayrılma sebebiniz dişil enerjinin istekleri, ilişki içinde beklentileri ve eril enerjinin bu beklentilerini yerine getirememe konusunda kaygısı ve bunu dile getirmesi sonucu bir ayrılık aşamasına girmeniz mümkün. Eğer şu an ayrıysanız ayrılığınızın sebebi budur. Ayrı değilseniz bu şekilde bir ayrılığa gitmeniz mümkün gibi gözüküyor. Verilmiş bir emek var ama buna karşı seviyor olsa dahi eril enerji ilişkiden bir böyle sessizce çekilmeye doğru gider. Sessizliğe çekilir. Aslında vazgeçmiş değil ama bu kadar beklentilerini dile getirirken biraz eril enerjinin bakış açısında bencilce yaklaşıyorsun. Sen beni düşünmüyorsun. Hep bir beklenti içindesin ama bunu benim yapıp yapmayacağımı düşünmüyorsun duygusuyla birden bir kabuğuna çekilir. Demek ki sen beni sevmiyorsun duygusuna giriyor. Hani vazgeçmiş değil de vazgeçmiş gibi gösterir kendini. Öyle. Peki ilişkiniz devam eder mi? Farklı bir desteden kart çekelim. Şu an küsseniz sebep budur. Fakat bir küskünlük yoksa buraya doğru gidebilir diye uyarıda bulunur. Peki uzun vadede bir ayrılık olur mu?
Uzun vadeli bir ayrılık olur mu? Eril enerji burada hani senin bu duyguların konusunda, beklentilerin konusunda sen bunları bunları bekliyorsun, isteklerin, taleplerin var. Evet ama ben bunu yerine getiremiyorum. Tamam senden şu an sessize çekildim, bitirmiş gibi göstermiş olabilirim ilişkiyi ama vazgeçmedim. Ama burada sen sevgini bana dile getirmezsen, duygularını bana söylemezsen bitirebilirim. Yani burada eril enerji benim burada toplamda baktığım, gördüğüm duruma göre eril enerji biraz dişil enerjiye şunu söylüyor. Beklentilerin konusunda bu kadar baskın olmamalısın. Yani beni de düşünmen gerekiyor. Ben vazgeçmem ama bu kadar demek ki sen beni sevmiyorsun. Eğer seviyorsan ben de bu ilişkide varım ama sevgini göstermiyorsan demek ki bu kadar sadece beklenti içindeysen ben temelli gidebilirim de diyor. Yani dişil enerjinin kendi isteklerini, taleplerini yerine getirilmesi konusunda katı olması, eril enerjinin demek ki sen beni sevmiyorsun, şartlara göre bana yön veriyorsun, şartlara göre kural koyuyorsun. Madem öyleyse sen beni seviyorsan sevgini göster, sevmiyorsan ben bu ilişkiden vazgeçebilirim duygusu içine sokabilir ilişkiyi. Uyumlandıysanız aldım kabul ettim demeyi, videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Işık olsun.